Çok değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grubu yirmi yedinci dönem beşinci Çalışma ve Değerlendirme Kampımıza sizler de hoş geldiniz. Dünden beri gerçekten çok verimli bir çalışma toplantısı gerçekleştiriyoruz. Toplantının son dördüncü oturumuna biraz sonra saat on dörtte başlayacağız ve toplantımızı tamamlamış olacağız. Ne yaptık derseniz, Türkiye'yi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni e, masaya yatırdık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi yedinci dönem özellikle beşinci yasama yılında yapılan, yapılmayan, yapılması gereken e, ne varsa konuştuk. Daha önceden hazırladığımız raporlarımızı milletvekillerimizle paylaştık. Tabii sade yasama faaliyetleriyle sınırlı kalmadık. Ee, ekonomideki gelişmeler de ziyade ekonomik sorunların nasıl çözüleceğiyle ilgili çok kapsamlı bir sunum ve üstünde tartışma yaptık. Sayın Öztürk e, çok e, iyi hazırlanmış bir ekonomik sorunların çözüm reçetesini masaya yatırdı. Grupça tartıştık. Sayın Ünal Çeviköz aynı şekilde dış politikadaki e, gelişmeleri ve olası gelişmeleri e, e, değerlendirdi ve sade gelişmeleri olanı biteni konuşmakla kalmadık. Olması gerekenleri, Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapması gerekenleri de bu kapsamda e, ciddi bir şekilde irdeledik. Bu konuda da Türk dış politikasının nasıl olması gerektiğiyle ilgili elimizde çok mükemmel bir belge var. Onu ilerleyen zamanlarda hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem farklı sizlerle buluşmalarımızda ayrıntılarını konuşuruz. Başka ne yaptık? Se- seçmen davranışları ve seçmen beklentileri çok önemli çünkü artık son viraj, son sekiz ay seçmenin bizden beklentileri, seçmenin şikayetleri, seçmeni rahatsız eden, siyasetin seçmeni rahatsız eden yönleri ve halleri de bu kampta enine boyuna tartışıldı. Ve tabii olmazsa olmaz herkesin de çok merak ettiği e, sandık güvenliği konusu, seçmen listeleri ve sandık güvenliği konusunda da Sayın Oğuzkan Salıcı ve e, Onursal Adıgüzel çok kapsamlı bir değerlendirme yaptı. Hatta bazı ayrıntıları görünce benim de kaçırdıklarım olmuş. Sandık güvenliği, seçmen listeleri güvenliği noktasında bizim e, bu kadar hazır olduğumuzu görmek e, beni de çok mutlu etti. Hep söylenir, Cumhuriyet Halk Partisi sandık güvenliği noktasında bir eksik bırakır, bırakıyor endişesi özellikle bize oy verme eğilimli seçmende hep var idi.
E, onlar da çok rahat ve emin olsunlar ki buradan söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sandık güvenliği konusunda seçmen listeleri, sandık güvenliği, seçim esnası ve seçim sonrası oy sayım sürecinde birleştirme tutanakları noktasında e, hiçbir problemi yok. Aksine tekrar söylüyorum, Yüksek Seçim Kurulu'ndan daha donanımlı bir portföyümüz, veri tabanımız var, oluştu. Buradan yürüyeceğiz. E, bu çerçevede isterseniz çok kısa yirminci dönemle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin beşinci yasama yılı tamamlandı. Önümüzdeki yasama yılı son yasama yılı, altıncı yasama yılı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler oldu bu yirmi yedinci dönemde? Yani iki bin on sekiz Haziran'ından iki bin yirmi iki Eylül'üne kadar neler oldu derseniz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki yüz yetmiş üç adet kanun çıktı. Bunların yüz elli dokuzu uluslararası anlaşmaların uygun bulunması ile ilgili kanun, yüz on dördü de kimi konularla ilgili düzenlemeler. Gene bu dönemde yani on sıfır yedi iki bin on sekizden beş sıfır dokuz iki bin yirmi ikiye kadar yüz dokuz adet Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de yayınlandı. Bir yandan meclis kanun yapıyor, bir yandan bir kısmı mecliste yapılan kanunlarla paralel ya da onların tepesine çökecek şekilde ya da onları orasından burasından bükecek Cumhurbaşkanlığı kararnameleri yayınlandı. E, ve biz her zaman olduğu gibi anayasanın ana muhalefet partisine verdiği yetkiye dayalı olarak objektif, önyargısız bir şekilde meclisten çıkan bütün kanunları hukukçularımız madde madde, satır satır inceler, bize uygulama öyledir. Anayasamıza, orta yerdeki anayasamıza aykırı bulunan bütün hususları da anayasal bir görevimiz olduğu için yüksek mahkemeye taşırız. Bu bazen kamuoyunda yanlış algılara da yol açar ama biz anayasal bir görevi yapmak durumundayız. <coughs> Bazen bir kanun çıkmış, üç kişiyi çok memnun ediyor. Toplumun geniş kesimlerini rahatsız ediyor. Biz bunu götürünce üç kişi diyor ki ya kardeşim niye gittiniz falan filan. Ama hukuk devletiyiz, kanun devletiyiz demiyorum ama hukuk devletiyiz, öyle olmalıyız. Bunları da yapıyoruz. Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi'nde e, bu başvurularımızın tabii toplamda e, yüz dokuz C B K seksen beş, yüz dokuz C B K'nın da seksen beş tanesini Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. E, yüz on dört kanunun da seksen dokuz tanesini bu çerçevede Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Ne oldu derseniz seksen dokuz kanunun, götürdüğümüz seksen dokuz kanunun e, otuz ikisi sonuçlandı, on dördü red. Daha diğerlerine bakmadı bile mahkeme. on dördü kısmen iptal, kısmen red, dört tane de tam iptal var. Bu tam iptaller işte bu limanların peşkeş çekilmesi gibi, e, siz, e, şeyin hmm, Merkez Fiyat İstikrar Komitesi kurulmuştu Merkez Bankası'nı bypass ederek. Bunun gibi tümüyle e, Anayasa Mahkemesi'nin e, tümüyle iptal ettiği kanunlar var. Bunları e, olumlu görüyoruz. Anayasa Mahkemesi'ne olan umudumuzu bu, bu kararlar yitirmememizi sağlıyor da diyebiliriz. yüz dokuz C B K götürdük. yüz dokuz C B K çıktı bu yasama döneminde, e, yirmi yedinci dönemde seksen beşini mahkemeye götürmek durumunda kaldık.
yüz dokuzun seksen beşini. Ve burada da yirmi üçü sadece sonuçlanabildi. Ve bunun da on ikisi red, beşi kısmen iptal, kısmen red ve altısı da iptal. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu, milletvekillerimiz eksik olmasınlar, bu dönemde hakikaten çok e, yüksek bir performans gösterdiler. Hem parlamento çalışmalarında hem saha çalışmalarında. E, yirmi yedinci dönemde kırk iki bin iki yüz kırk, tekrar söylüyorum, milletvekillerimiz tarafından e, kırk iki bin iki yüz kırk yazılı soru önergesi Meclis Başkanlığı'na verildi. Maalesef bunların da otuz bir bin adedi yanıtlanmadı. Pardon, yanıtlandı. on bin yüz elli üç soru önergemize hiç yanıt alamadık. Bu bir suçtur. Yanıt verilmemesi bir suçtur. altıncı yasama yılında bu konuda daha radikal önlemlerimizin olacağını da şimdiden ilgili bakanlara ve Cumhurbaşkanı Yardımcısına hatırlatmak isterim. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu üç bin altı yüz otuz sekiz adet meclis araştırma önergesi verdi. Ve yirmi yedinci dönemde sadece on bir adet meclis araştırma komisyonu kuruldu. üç bin altı yüz otuz sekiz adet meclis araştırma önergesinden bahsediyorum. Bu şu demek: Türkiye yedi yüz seksen bin beş yüz kilometre karedir. Türkiye'nin bir metrekaresinde yaşanıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımadığı bir sorun bulamaz kimse. Nerede bir sorun varsa Cumhuriyet Halk Partisi o sorunu yaşayanların yanında olmuştur. Nerede bir haksızlık varsa Cumhuriyet Halk Partisi haksızlığı yapanın karşısında, haksızlığa uğrayanın yanında olmuştur, ola gelmiştir. Bundan sonra da olacaktır. Ve otuz dört adet genel görüşme önergesi vermişiz. Genel görüşme şudur, çok önemli, ülkenin tümünü ilgilendiren, seksen beş milyonun tamamını genel olarak etkileyen ve ilgilendiren konularda bu konunun mecliste, mecliste masaya yatırılmasını genel görüşme şeklinde konunun görüşülmesi ve genel görüşmeye açılma önergeleri veriyoruz. Maalesef hiç açılmadı. Hepsi AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi. Ve gene bu dönemde iki yüz seksen sekiz adet grup önerisi vermiş. Yani genel kurulun açık olduğu her gün Cumhuriyet Halk Partisi demiş ki şu konuyu önce konuşalım sonra kanunu görüşelim demişiz. Bu da e, reddedilmiş. Buradan anladığımız şu: AK Parti vatandaşın sorunlarının mecliste konuşulmasından rahatsızlık duyan bir anlayışla yasama faaliyetlerini yürütüyormuş gibi yapmaya çalışan bir şey anlayış gösteriyor. Dün sayın milletvekillerimize de söyledim. Burada aziz milletimizin huzurunda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın milletvekillerine teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Arkadaşlarımız genel kurul çalışmalarında, komisyon çalışmalarında, seçim bölgesindeki çalışmalarda ve parti genel merkez tarafından düzenlenen Anadolu turlarında, Anadolu'nun e, farklı illerinde yapılan toplu çalışmalarda olağanüstü bir gayret gösterdiler. Bu son e, yasama yılında, yani altıncı yasama yılında da bu gayretlerini e, eksiksiz sürdürecekler.
Değerli arkadaşlar, tablo bu. Kampla ilgili size söyleyebileceklerim bunlar. Yeni yasama yılına, altıncı yasama yılına yönelik de anlayış ve yaklaşımlarımızı ortaya koyduk. altıncı yasama yılında milletin kör kuruşunun hesabını sormaya devam edeceğiz. Hukuk dışılıklara karşı durmaya devam edeceğiz. Toplumun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden beklentiler var. Bu beklentilerin bir an önce hayata geçmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün bize verdiği hakları, imkanları kullanmaya devam edeceğiz. Mesela bir örnek hemen verelim. E Y T meselesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir Ekim'de açılacak meclis gündeminin en önemli maddelerinden birisidir. Bunu yaparken yapıcı muhalefet anlayışımızı da şüphesiz ortaya koyacağız. Özellikle dış politikada ve ekonomide yapılan yanlışları yapıcı, samimi, sahici eleştirilerle hükümeti yürütme organını doğru işler yapmaya sevk etmek için de e, yapıcı katkılarımızı sunacağız. Ama bu şu demek değil, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her zaman yanlışa dur diyecek güç, kapasite ve kabiliyette bir partidir. Yanlış demişken hemen güncel bir örnek vermek gerekirse yirmi üç Ağustos iki bin yirmi ikide ve iki Eylül iki bin yirmi ikide ekonomi yönetimi başta Sayın Nebati olmak üzere insanları borsaya yönlendirdi. Bu konudaki tweetleri şimdi zaman tasarruf için burada göstermek istemiyorum. Dediler ki borsaya gidin, en kazançlı borsa olacak, şu olacak, bu olacak. Bu arada tabii bazı bankaların, e, e, bankaların borsa değerleri spekülatif olarak yükseltildi. Borsa yükseliyor algısı oluştu. elli bin lirası, on bin lirası, beş bin lirası olan insanlar e, yani paramın kıymeti kaybolmasın. Adamcağız para kazanmaktan geçtik, paramın kıymeti kaybolmasın diye borsaya yöneldi. Sonra ne oldu? on üç Eylül'den itibaren borsadaki hisse senetleri sapır sapır düştü. Ey, ey hükümet, ey saray, ey Nebati, milleti borsaya siz yönlendirdiniz. Millet devletine güvenir, güvenmelidir de. E şimdi ne oldu? Spekülatörler, brokerlar, kimse bunun sorumlusu. Milletin beş buçuk milyar T L'si yandı, bitti, kül oldu. Nasıl olacak Erdoğan şimdi bu iş? Senin bakanın milleti bu borsaya adres gösterdi. En garantili, en güçlü para yatırım aracı diye. Beş buçuk milyar T L'den bahsediyoruz. Bir yanda da bir tartışma var. Sermaye Piyasası Kurulu önceki başkanının kız kardeşi, milletvekili kız kardeşinin ve sarayın iki danışmanının kurduğu bir kumpasla bir rüşvet, borsa manipülasyonu, borsada küçük şirketleri kurtarma, batırma, yükseltme, çıkarmaya dayalı bir rüşvet sarmalından bahsediyor. Bir hanımefendi diyor ki sarayın danışmanı dedi ki o danışmana gitme, bana gel, ben daha az alırım. O senden seni çok koparır, keser dedi diyor, kadın söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi e, suç duyurusunda bulundu, daha tık yok. İYİ Parti suç duyurusunda bulunamadı bile.
Bulunamadı. Bulunmak istedi de bulunamadı. İYİ Parti adliyeye gitti, savcı yok. Savcısız adliye olur mu? Olmaz. Ama yok, savcı yok. Soruşturma açmayı bırak, savcı soruşturma e, şikayet dilekçesini eline almaya korktu. Ve beş buçuk milyara insanımızın batarken yüz seksen milyon doların birbirine yakın villalarda, kasalarda olduğu konuşuluyor. Erdoğan. Sen bunlar hiç kulağına gelmiyor mu? İki danışmanını işten attın. Bir milletvekilin var bu konuda adı geçen. Bunu da sonra vekil yapmayız, olur biter diyemezsin. Aklanmak durumunda. Demişti ya bir AK Parti M K Y K üyesi. AK Parti arınmalı diye. Pisliğe bulaşan şey için arınma kavramı kullanılır. Yani AK Parti'nin bir M K Y K üyesi AK Parti pisliğe bulaşmış dedi mealen. Erdoğan sen niye seyrediyorsun bunları? Kurduğun parti pisleşmiş. Pisliğe bulaşmış. Engin Altay söylemiyor. Senin M Y K üyen söylüyor. Suç duyurusunda bulunuyor kadıncağız. Diyor ki sarayın danışmanı benden rüşvet istedi. Hatta dedi ki ona gitme o daha fazla alır. Ben, bana gel. Danışmanları işten atarak bu işten sıyrılamazsın. Bunlar olmaz. Eğer bizim bunları unutacağımız zannediliyorsa herkes bilmeli, Türkiye ve dünya bilmeli ki yüz yirmi sekiz milyar doları nasıl unutmadıysak, ayda on bin dolar rüşvet alan siyasetçiyi nasıl unutmadıysak, bakanlığı dolandıran bakanı nasıl unutmadıysak, kamu özel işbirliğindeki geçiş garantilerini nasıl unutmadıysak, nasıl verildiğini, bunu da unutmaya niyetimiz yok. Herkes böyle bilsin. Ama şunu anlamıyorum. Borsa İstanbul'un dokuz on yöneticisi var, yönetim kurulu dokuz, beş tanesi direkt Erdoğan'a bağlı. Birisi Erdoğan'ın ekonomi politikalar kurulu, ekonomi politikaları kurul üyesi. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu üyesi. Rabia mı oldu? Birileri Erdoğan'a bağlı Devlet Denetleme Kurulu'nun başkanı. Borsa İstanbul'un yönetim kurulu üyesi. Birisi Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı. En büyük devlet memuru eski sistemdeki. Birisi Cumhurbaşkanlığı İletişim Koordinatörü, İletişim Başdanışmanı. İsimlerini vermiyorum. Birisi de Katarlı ortak. Beş. Dört değil Erdoğan, beş. Bunların hepsi Erdoğan'a direkt bağlı. Ve Borsa İstanbul'da manipülasyon var. Borsa İstanbul'u kim denetleyecek? Sermaye Piyasası Kurulu. E Sermaye Piyasası Kurulu denetleyecek de Sermaye Piyasası Kurulu kendi üstüne bulaşmış çamur deryasında debeleniyor. Sen de savcılara el, el koyuyor, e, müdahale ediyorsun. Sermaye Piyasası Kurulu ile ilgili iddiaların önüne gövdeni koyuyorsun. Sermaye piyasası kendini kurtarmakla meşgul. Peki Sermaye Piyasası Kurulu'nu kim denetleyecek? Devlet Denetleme Kurulu Başkanı. O nerede? Borsa İstanbul'un yönetiminde. Aşağıda.
Ama borsanın üstündeki S P K'yı denetleyecek adam Devlet Denetleme Kurulu Başkanı yukarıda. Erdoğan nasıl olacak bu? Böyle devlet yönetilir mi? Yani mahalle bakkalı böyle yönetilmez desem bakkallara yapılır. Onların bile bir düzeni, intizamı, nizamı var ya. Kuralı, kaidesi var kardeşim. Böyle şey olur mu arkadaşlar? Ve sanki şu anda ben Erdoğan'a baktığım zaman değerli arkadaşlar şunu görüyorum. Karşımda bir devlet başkanı görmüyorum. Yani aldığı yetkilere, kendine bağladığı kuruluşlara bakınca karşımda dev bir holding başkanı görüyorum. Niye böyle bir hisse kapılıyorsun Engin Altay derseniz? Biraz önce saydım, borsayı kendine bağlamış. Borsa İstanbul'un beş yöneticisi Erdoğan'ın sarayındaki memuru, kankaları, Merkez Bankası kendine bağlamış. Başkan değiştirmekten yoruldu. Türkiye Varlık Fonu Erdoğan Başkanı. Kamu, kamu özel işbirlikleriyle ilgili muhalefet ya da vatandaşın zerre bilgi alması mümkün değil. Erdoğan ol deyince oluyor, yapın deyince yapıyor. Ya bir cumhurbaşkanı şöyle bir yazı yazabilir mi? Kınalı, Malkara otoyolunu şu firmaya şu oturup konuşup pazarlık yapın, verin diyebilir mi ya? Dağ başı mı burası ya? Bunu yapıyor. Bunu yapıyor. Biz yirmi bir B ihalelerinden şikayetçiydik. Şimdi istiyoruz ki keşke yirmi bir B ile var yapsınlar. Bu noktada başka? Devletten bir metrekare hazine arazisini satın alacaksanız ya da kiralayacaksanız o evrak bir dönüm, on dönüm, yüz dönüm demiyorum. on metrekare bir hazine yerini kiralayacaksan o evrak Erdoğan önüne gelmeden devlet bunu sana ne satabiliyor ne de kiralayabiliyor. Ne oldu? Her şeyi kendine bağlamış. Ekonomik bütün mekanizmalar Erdoğan'a bağlı. Bundan dolayı insanlar kendisini eleştirmesin, tepki göstermesin diye de demokrasiyi daraltabildiği kadar daraltmış. Özetin özeti şudur değerli arkadaşlar. Millet özel bankalara, tefecilere ve faiz baronlarına çalışıyor. Milletten devlet topluyor, bunlara veriyor. Bankalardan millet faiz alıyor, batıyor. Bu özel bankalar, tefeciler ve faiz baronları da saraya çalışıyor. Türkiye'nin içinde bulunduğu hal budur. Böyle bir hal içinde Fuat Oktay dün mü? Dün bir açıklama yapmış. Dün bir açıklama yapmış. Demiş ki doğalgaz faturalarının yüzde seksenini biz ödüyoruz. Vay be. Avrupa felaket içinde diyor Erdoğan. Avrupa bizden daha çok olumsuz bir süreç yaşıyor diyor Erdoğan. Şimdi Fuat Oktay'a önce şunu söylememiz lazım. Fuat Oktay, bütün ülkelerde böyle zaten bu.
Türkiye'nin yaptığı bir şey değil. Fark şu. Avrupa doğalgaz sübvansiyonu yapıyor, bir de bir de üstüne millete nakdi yardım yapıyor. Nakdi yardım. Küçük ve orta ölçekli işletmelere de yapıyor, vatandaşa da yapıyor. Hem Covid'de yaptı, hem de şimdi bu Rusya ambargosundan dolayı, Rusya'nın gaz, gaz vanalarını kısmasından dolayı Avrupa bunu yapıyor. Biz veriyoruz diyor yani. Babanın parasını mı veriyorsun kardeşim? Devlet dediğin nedir? Devlet milletindir. Devletin sahibi millettir. Sen geçici bir süre için orayı sevk ve idareye oturtulmuş birisin. O devletin kasasına senin verdiğin parayı aldığın kasayı dolduran millet. Sen o kasadan millet için biraz doğalgaz sübvansiyonu yapıyorsun, evet. Sonra kasanın tamamını beşli çeteye, faiz baronlarına veriyorsun. Yaptığın bu. Çıksınlar, desinler ki mesela Sayın Genel Başkanımız bir hafta ışıksız, elektriksiz kaldı. Niye? Çok mu meraklıydı? Hayır. Türkiye'de toplam dört milyon hanenin, iş yerinin elektriğinin kesil, kesildiğiyle ilgili bizde bir bilgi var. Hayır, yalan. Kardeşim, CİMER'e sormuşuz. Soru önergesi vermişiz. Cevap yok. <clears throat> dokuz aydır biz bu konuda tek cevap alamadık. O zaman sükût ikrardan gelir. Evet, AK Parti döneminde Türkiye'de dört milyon hanenin, insanın elektriği, doğalgazı, doğalgazı bilmiyoruz, kesilmiştir. Şimdi buradan Fuat Oktay'a soruyorum. Devletin yapması gereken bazı işler var ki kim başında olursa olsun yapacak. Doğalgaz sübvansiyonu öyle bir şey. Cumhurbaşkanı kim olursa olsun yapacak. Sen bundan övünemezsin. Sen bundan övüne, övünecek bir şey yapacaksan şunu yapacaksın. Kardeş, biz şeffaf dev, devletiz. C H P soru sormuş CİMER'e. Şu yıl iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arasında şu kadar hanenin doğalgazı kesilmiş. Şurayı sustur. Şu kadar hanenin doğalgazı kesilmiş dersen ben senin için devlet adamı derim, devlet şeffaf derim. Buradan tekrar soruyorum. Son dönemde kaç hanenin doğalgazı kesildi? Sayın Fuat Oktay. Yüzde seksenini biz ödüyoruz diyerek buradan sana ekmek çıkmaz. Son dönemde kaç hanenin, iş yerinin elektriği parası ödenemediği için kesildi? Sayın Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Ben de bu memlekette milletvekiliyim. Millet adına soruyorum kardeşim. Önce bunların hesabını hiç değilse yasa gereği, anayasa gereği çık basın toplantısı yap demiyorum ki. C H P sana soru sormuş. Sen orada raf elması mısın? Bu sorularımıza cevap vermek zorundasın. Ve bu cevapları işte meclis açıldığında bu soruları ısrarla sormaya devam edeceğiz. Bakın bir şey söyleyeyim. Maalesef şu anda kapalı devre çalışan bir devletimiz var. Kapalı devre. Nasıl?
Merkez Bankası için ben sordum. Dedim ki kur korumalı mevduat için hazineden verilen, şu kapıyı kapatır. Hazineden verilen para ayrı, Merkez Bankası'ndan da yasa gereği verilen bir para var. Kur korumalı mevduata. yetmiş beş seksen milyarı gitti hazinenin. Zenginin varlığını koruyalım. Zengin zenginliğini sürdürebilsin diye fakir fukaranın dan toplanan vergilerin yetmiş beş milyarı zengine gitti. Bu giden, bildiğimiz, hazineden giden. Yasaya göre, mevzuata göre Merkez Bankası'nın da bir desteği var. Bilmiyoruz. Ve bunun da hazineden giden kadar olması mevzuat gereği, yani yetmiş beş milyar hazineden gittiyse inanın, bilin ki bir o kadar da Merkez Bankası'ndan kur korumalı mevduat sahiplerine para gitti. Bu bir felaket. Bu bir felaket. elli milyon dolar para yok diye tank palet fabrikasını Katar'a peşkeş çeken kafa bir avuç zengini korumak için yüz elli milyar T L parayı, hazinenin parasını feda etti. elli milyon dolar dediğin kaç? yirmi lira olsa bir milyar mı yapar? Bir milyar. Bir milyarı bulamadığı için tank paleti Katar'a peşkeş çekeceksin. Zenginin zenginliğini korumak, sürdürebilmek için yüz elli milyar T L'yi üç beş zengine, fakir fukaradan toplayıp feda edeceksin, vereceksin, peşkeş çekeceksin. Böyle devlet falan olmaz kardeşim. Merkez Bankası'na şehir hastaneleri ya. İyi yapmışsın. Kaça yaptın kardeşim? Ben muhalefet partisiyim ya. Kaç liraya mal oldu bu bize? Cevap yok. Başka kesintilere cevap yok. Yürütme sus pus. Yargıda Erdoğan gövdesini koydu. Nerede bir rüşvet, yolsuzluk iddiası var? Adliyeye gidiyoruz, Erdoğan gövdesini koyuyor. Bir dakika. Hakim, savcı da maalesef nalet olsun o çay bahçesine. O çay bahçesinden sonra yargının şirazesi bozuldu kardeşim. Çay toplama muhabbetinden sonra. Yargıya da buradan sesleniyorum. S P K'da yaşananlar ve daha öncekiler yüz yirmi sekiz milyar dolar dahil, e, bakanlığını dolandıran bakan dahil, hangi birini sayayım? Ayda on bin dolar mafyadan rüşvet alan siyasetçi dahil. Eğer yargıysan, eğer hakikaten Cumhuriyet'in savcısıysan korkma be kardeşim ya. Korkma, millet arkanda durur ya. Seni alırlar Ankara'dan çok çok Erzurum'a gönderirler. Gidiver, Erzurum'da memleketin güzel bir yurt parçasıdır ya. Korkmayın ya. Yürütme devleti kapalı devre yaptı. Çok şükür yargıda kapalı devre olmaya başladı. Bu artık bu yaşananlar kabul edilebilir bir tablo ve durum değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kötü ihtimalle sekiz ay kalan iktidarında herkes rahat olsun ki Bay Kemal halk düşmanlarından bu işlerin hesabını çatır çatır soracaktır. Kimse kusura bakmasın. Helalleşme evet, Sınırsızca, içten gelerek, samimiyetle bir helalleşme, ciddiyetle de bir hesaplaşma yapmak namuslu insanların görevidir. Hep söylediğim bir şey var. Vakit namuslular için cesaret vakti. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.